Uzun zamandan beri velilerin beklediği, aslında programların da ayarladığı bir otuz dakika tartışması vardı kentimizde. Çünkü malum biliyorsunuz kış aylarına giriyoruz ve günlerin kısalmasıyla beraber öğrencilerimiz, çocuklarımız sabah karanlıkta eğitime başlıyorlar. Akşam karanlıkta çıkıyorlar. Birçok metropol ilde otuz dakika tartışması aslında bir noktaya kadar getirilip çözümlenmişti. Mesela İstanbul başta olmak üzere. Eskişehir'de de bu yönde bizi heyecanlandıran gelişmeler olmuştu. Fakat biri sanki görünmez bir el misali olaya dokundu ve otuz dakika tartışması şu anda veliler açısından da gündemden düştü. Eğitim ortamı açısından da gündemden düştü. Aslında baktığımız zaman birçok okulumuzda veliler, servisçiler ve aynı zamanda okul idareleri arasında bir koordinasyon da yürütülüp belli bir aşamaya gelmişti. Örneğin okullar anketler, anket çalışmaları yapmıştı. Okullardaki servis kullanan öğrenci yüzdelikleri ortaya çıkmıştı. Hep şunu gördük biz. Aynı başından beri söylenen bir gerçekliktir Eskişehir'in. Merkezi okullarımızda bu tür servisin çok yoğun olduğunu gördük. Ama prefere çevreye doğru çıktığımızda bu sayının çok çok azaldığını, bazı okullarda iki üç servisin, bazı okullarda hiç kullanılmadığını da e, görmüştük o dönemde. Ve ara tatil öncesinde hem Odunpazarı ilçemizde hem de Tepebaşı ilçemizde birçok okul iş ve işlemlerini otuz dakika üzerine ayarlamıştı. Fakat şu anda hiçbir şekilde bu gündemde değil, unutuldu. Dün ve önceki gün velilerimizden aldığımız telefonlarda söyledikleri şu: hava karardı, bizim çocuklarımız çok geç çıkıyorlar ve biz endişeliyiz. Şimdi bunu bir şekilde Eskişehir gündemine oturtan nar milletin bürokratları sorunun da çözüm noktası olması gerektiğini düşünüyoruz. Kimse bu durumda süreci tıkayan, onun da Eskişehir kamuoyu tarafından bilinmesi gerekiyor. Çünkü bizim duyumlarımıza göre işte şu anda şoför esnafı tartışması yapılıyor okullarda. Onların yüzünden geçilmediği söyleniyor. Başka okullar açısından da şöyle bir durum var. Akademik olarak kaygı duyduklarını söylüyorlar. Yani bir eğitimci olarak ben bu akademik tartışmaları sonuna kadar götürürüm, tartışırım. Dernek olarak da götürebiliriz ama diğer boyut gerçekten bizi aşan bir boyutta. Çünkü şoför esnafının ve en çok servis kullanan e, okullarımızdaki durumun nasıl çözüleceği mutlaka mutlaka milletin bürokratları tarafından neşter vurulması gereken şey olarak bekliyoruz. Evet, şu anda Araf'ta e, bizim de açıkçası resmi kanallardan öğrendiğimiz değil, e, bunu ikili ilişkilerle, görüşmelerle konuşuyoruz. Oradan gördüğümüz şu, hala orada şu şu denmekte. Gidin işte şoförler odasıyla anlaşın, gidin okuldaki servisçilerle anlaşın. Velilerin büyük bir çoğunluğu yapılan anketlerde zaten otuz dakika olayını onayladılar. Öğrencilerimiz açısından da gerçekten e, tam güne geçemiyorsak bu kentte en azından ikili eğitimde de bir rahatlama gerektiğini düşünüyoruz. Bu çok e, Bizim sadece biz bu yaz saati uygulamasını sadece saat üzerindeki bir şekillenme olarak görmememiz gerekiyor. Öğrencilerimizin psikolojik olarak yaralayan bir durum, travmalara neden olan bir durum. Ailelerde keza en çok aileler bu sorunu yaşıyorlar. Çünkü sabah servis belli bir saatte evin önüne geliyor. O saatte çocuk hazır olamıyor. Hazır olmadığı için de aile içerisinde ciddi bir telaş, ailenin kendisinin işe geç kalması, iş yükünde verimsizliğe neden oluyor. Ve çocuk açısından en önemlisi tabii ki geleceğimiz çocuklar, çocuğun üstün yararı felsefesinden hareket edeceksek o çocuk o sabah derse girdiğinde e, derste uyuklayarak güne başlıyor. Ve bütün eğitimcilerin ortak kanısı bu. yedi yirmi geçe başlayan bir derste öğrencilerimiz ne kadar verimli olur? O da Eskişehir'deki milli eğitim bürokratlarının yine söz cevaplaması gereken soru olarak ortada duruyor. Biz şunu diyoruz, otuz dakika ders uygulaması gün içerisinde bir saat yirmi dakikalık bir kazanç sağlayacaktır öğrencilerimize. Biraz daha geç girip biraz daha erken çıkma şansını da öğrencilerimiz yakalayacak. Velilerimiz açısından da keza öyle. Çünkü bakın sistematik olarak ve program, programatik olarak baktığımız zaman sürece gerçekten bir çocuğun hazırlanması için, yani yedi yirmi geçe bir ders hazırlanabilmesi için altıda kalkması gerekiyor. Beslenme, bakın sağlıklı beslenemiyor zaten çocuklarımız. Beslenme temel bir sorun haline geldi. Çocuklar artık fast food kültürüyle günü geçirmeye başladılar. Okullarımızda keza böyle. Ya böyle sağlıklı beslenmeyen bir neslin gelecekte ülkedeki e, geleceği açısından bakın ülkenin geleceği açısından temel bir sorun olarak karşımızda duracağını söylüyoruz, biz iddia ediyoruz. Türkiye'de gündem o kadar hızlı değişiyor ki hangi e, perspektiften bakarsan bak sınıfta kalıyoruz. Aynı şekilde bir öğün ücretsiz devletin aslında üzerine alması gereken bir sorumluluk. Maliyet hesaplı bir durum değil bu. Bu bir daha söylüyorum, çocuklarımızın geleceği açısından çok çok önemli. Yerel yönetimler de keza aynı şekilde bakın sadece evet siyasal iktidar, merkezi e, yapı açısından bu durum bir sorunsal ama anladığımız kadarıyla yerel yönetimler de bu konuda çok iştahlı değiller. Bize koydukları şey tasarruf tedbirleri, bize koyduk, önümüze koydukları şeyler maliyetler. Yani çocuğun geleceğinden maliyet hesabı yapılamaz. Bu ülkenin geleceği maliyet hesabına yatırılamaz. Yani baktığım zaman evet siyasal iktidar böyle, Eskişehir açısından da yerel yönetimler bu, bunda nerede duruyor ayrı bir tartışma. Bir ko- koalisyonumuz var bizim Türkiye'de, bir öğün ücretsiz yemek e, koalisyonu. Onun sürekli açıklamaları gündemde. Artık buna aslında ülke dışına e, tartıştırdık. Bakın adını vereceğim ülkeler ya Kam- Kamboçya, Vietnam, ya bu ülkeler bunu yıllardır yapıyor. Güney Kore ki bizim eşdeğer tartışma yürütmemiz gereken bir ülke. Güney Kore yıllardır elli beş yılından beri, bin dokuz yüz elli beşten beri okullarda bir öğün ücretsiz yemek veriyor. Türkiye nasıl veremiyor? Eskişehir neden vermiyor sorusu bizim temel bir sorun olarak ortaya koyduğumuz, aslında açıkçası E, Tür Eskişehir yönetenlerin de çıkıp bunu cevaplamasını beklediğimiz ayrı bir sorun olarak duruyor. Şu anda bir pilot çalışma yok. Belediyelerde başlayan bir çalışma vardı. Biliyorsunuz belediyeler de aynı zamanda yükümlülükleri olan, hizmetle yükümlülükleri olan bizim yerlerimiz. Evet, aşevlerimiz var. Bizim gün içerisinde birçok yardımda bulunuyorlar. Evet, bunları da biliyoruz. Ama bu başka bir şeyi söylüyoruz. Şu anda biz bizim ortaya attığımız okullar şu anda her ne kadar dönem başında temizlik sorununu tartışıyorsak ki tırnak içerisinde birçok yerde yine devam ediyor. Şu anda yemeği tartışmak zorundayız. Çocuklarımız okula aç gidiyor. Uykusuz ve aç. Şimdi e, ülkemizde eğitimde birçok sorunu tartışıyoruz ama e, en önemli tartıştığımız konulardan bir tanesi de belediyelerin yerellerde açtığı bu bakım evi tırnak içerisinde kreşlerin kapatılması sorunuyla karşı karşıyayız. Bizim e, okul öncesi eğitim modelimize baktığımız zaman aslında aksayan yönleri olan bir durumu var. Çünkü özel sektörün payının çok hızla arttığı, özelleştirmenin hızla yapıldığı, aslında okul öncesi eğitimdeki oranlaşmaya baktığımız zaman yüzdelik oranıyla birçok gelişmiş olan ülkenin çok gerisinde kaldığımızı görüyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile tartışma oldu. Eskişehir'de de şu anda dün itibariyle anladığımız kadarıyla Odunpazarı Belediyesi başta olmak üzere o kreşlerle ilgili sayılar ve veriler istenmeye başlandı valilikler kanadıyla. Ha, bu yasal anlamda çok tartışmaya boğmadan şuradan bakmak lazım buna. Evet, kapatılabilir sorusu çok kişi tarafından gündemde ama biz şuna bakıyoruz. Kamusal hizmet alanlarımız hızla ülkede şu anda ortadan kaldırılıyor. Bakın, eğitimdeki özelleştirme hızla artıyor. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite düzeyinde ve Türkiye'de uzun zamandan beri yoksul kesimler, işçiler, emekçiler, dar gelirliler çocuklarını eğitim iş eğitimde herhangi bir yerde barındırmak veya orada okutmak için çok büyük bedeller ödüyorlar. Şu anda belediyeler en az ücretle bu işi yapan kesimler olarak karşımıza çıkıyorlar. Buradaki siyasal tartışmalardan bağımsız olarak bizler dernekler, demokratik kitle örgütleri ve sivil toplum olarak şunu söylüyoruz. Kamusal alanları daraltmayalım. Kamusal alanın, her kamusal alanın daraldığı yerde başka bir sorun, denetimsizlik ortaya çıkıyor. İşte sağlıkta en güzel gördük bunu. Sağlıkta son yaşadıklarımız ortaya gösterdi. Bizim tartışmalarda taraf olarak şunu söylüyoruz. Biz durduğumuz noktayı net olarak tarif ediyoruz. Diyoruz ki e, belediyeler, yerel yönetimler bu tür faaliyetlerde bulunabilir, bulunurlar. Zaten onların aynı zamanda yasal görevlerinden bir tanesi bu.
Sayıların hatta hızla artması da gerekiyor. Şu anda bizim belediyelerde, Eskişehir'deki belediyelerde bir çocuğun maliyetini özel sektörle karşıladığımızda gerçekten arada çok büyük bir fark var. Neredeyse on katı kadar bir fark var. Peki çalışan anne babalar, asgari ücretle çalışan insanlar bu çocuklarını nereye bırakacaklar? Örneğin eğitimciler, okullarda kreş yok. Büyük e, hastanelerde kreş yok. E nerede bu çocuklarımız duracak? Kim bakacak bunlara? E, bu gerçekten, çünkü devletin şu anda üç yaş grubu da en azından baktığımızda Eskişehir açısından söyleyeyim, yeterli sayıda okul öncesi eğitim kurumunun olmadığını görüyoruz. İstatistiksel anlamda gerçekten son zamanda sorunlar yaşıyoruz biz. Evet, ne kadar sisteme giren öğrenci olduğunu biliyoruz Eskişehir'de ama bunların kaç tanesi okul öncesi eğitimde, kaç tanesi değil? Çünkü şunu biliyoruz biz, artan maliyetlerden dolayı yüksek, çünkü okullarımızda da çok para toplanıyor bu konuda. Okul öncesi eğitim kurumlarına insanlar çocuklarını göndermiyorlar. Onun yerine direkt birinci sınıftan başlatıyorlar. Dolayısıyla kaç tane çocuk, kaç bin tane çocuk bu şeyden yoksun onu bilmemiz mümkün değil. Ama Türkiye açısından istatistik verebiliriz. Türkiye'de bu sayı çok yüksek. Baktığımız zaman az önce de söyledim, gelişmekte olan ülkelerle karşılaştırdığımız zaman Türkiye'de okul öncesi oran çok çok gerilerde ve neredeyse sınıfta kalıyor. Artık onu yasal, evet, yasal hale getirdiler. Onun yasal kılıfını uydurdular. Okul öncesi eğitim kurumlarında gerçekten bazılarda bir okula hazırlıkla başlıyor bu süreç. Yıl içerisinde de aidatlar adı altında alınan paralar var. Yani devletin kamusal hizmet alanları olan yerler şu anda neredeyse devlet eliyle bir anda ticarileştirmeye başlatıldı. Gerçekten büyük bir sorun. Belediyelerin de elinden bu imkanlar alınırsa tamamen özel sektörün inisiyatifine terk edilecek gibi gözüküyor. Eskişehir'de hali hazırda altı yedi tane yanlış hatırlamıyorsak okul öncesi eğitim kurumunun binaları bitmek üzere. Ama toplamda baktığımız zaman belediyelerinden, belediyelerden alınan veya devralınacak mı onu da bilmiyoruz nasıl olacak. Böyle bir durum olursa ben bir eğitimci olarak, uzun zamandır da bu işin içerisinde olan biri olarak söyleyeyim, buraları yönetmeleri mümkün değil. En başta buraya istihdam sağlamaları lazım, öğretmen atamaları lazım. Ellerinde bu kadar yeterli derecede öğretmen yok. Tam gün tutmaları gerekiyor çünkü buralardaki veliler tam gün çalışan veliler ki bizi en çok ilgilendiren ayağı burası. Bir fabrikada çalışan işçi, bir öğretmen, bir hemşire, bir doktor e, buralara çocuklarını bırakıyor. Tam gün içinde öğleden sonra kulüp açmaları gerekiyor. Her kulübün maliyeti çok yüksek. Yani rakam zikretmek istemiyorum, çok yüksek.